Evet, yine yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden
Evet, Yalı Çapkını ikinci fragman.
biz dün sizinle ilk fragman yorum videomuzu paylaştık. Akşam geç bir saatte de ikinci fragman geldi. Hemen sizlerle konuşalım istedik. O zaman
Başlayalım.
şimdi biz ilk fragmanda bayağı bir şey söyledik.
Şimdi en başında fragmanın, e, bu sefer Seyran tepki veriyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. doksan ikinin sonunda Esme bebeğini kaybettiği için kardeşimi öldürdün diye Abidin'e hesap sor.
Öldürdüm.
Abidin yine demek ki şeyin çevrelerinde dolanıyordu.
Dolanıyor, aynen.
Hastanenin çevrelerinde dolanıyordu. Vallahi iyi yaptı ama biraz hani daha fazlasını hak ediyordu Abidin zaten. Çünkü bunun suçlusu Abidin.
Kesinlikle. Evet, ne olursa olsun durdurmayan, bir şey söylemeyen o.
Ee, yani evet.
Bunu en başından beri kaç keredir söylüyoruz.
Ha, haberi yok gibi davranıyor. Sanki o yapmamış gibi davranıyor ama zaten oraya korkutmaya da gitseniz Esme'nin başına bu gelebilirdi.
Hah, öyle bir şey yok.
Hamile bir kadın bir anda her tarafta pataküte, e, silah sesleri, korkudan da bebeğini kaybedebilirdi.
Aynen. Evet. Böyle bir şey olabilir.
Her türlü suçlusun Abidin yani.
Aynen.
E, sonra tabii şimdi yalıdan çıkmışlardı.
Evet. Bizim en son bıraktığımız yerde.
Ferit ve Halis çıktılar. Çiçekler giriş yaptı yalıya.
Evet.
Fragmanda görüyoruz ki herkes yalıda.
Evet.
E, son bir eşya toparlanıyor. E, çiçek gelmişti.
Aynen, Çiçek gelmişti bir. İkincisi bir de şöyle bir durum var. Ferit'le Halis çıkmadan önce hatta ben şey dedim ya, Ferit tüm odaları gitti, en son Halis'in odasına vardı diye.
Evet, boştu odalar.
Bayağı askılar maskılar, oda şeyleri falan her biri boştu. E şimdi tekrardan görüyoruz ki birkaç kutu daha yapmışlar orta yerde, işte masanın başında toplanıyorlar falan. İşte hastane kısımları bitti. Ondan sonra tekrardan bir son bir kez gelelim dediler ve muhtemelen orada çiçek de hala var diye düşünüyorum. Son eşyalar falan diye, aynen.
E, yani olması lazım yani.
Yani çiçeğin orada olmaması gibi bir durum söz konusu olmaz. Bir son bir veda edelim dediler. Geldiler. Sonra da komple artık yeni gördüğümüz, e, eve geçecekler.
Ama o gün zaten Seyran'ın yalıda <laughs> kaldığı, gizlice saklandığı birinci fragmana gördüğüm sahnelerin olduğu gün.
Ancak kaldığı gün, saklanmaya karar verdiği gün.
Çünkü kıyafeti aynı.
Aynen.
Niye böyle bir şey yapıyor hiç anlamadım. Yani çiçekle yüzleşecek dediği için çiçeği mi bekliyor?
Aynen. İşte çiçek niye orada değil mi? Orada hep beraberken yüzleşemiyorlar mı?
Gündüz değil herhalde.
Aynen.
Akşam çiçek geliyor. Onlar gittikten sonra kalmaya geliyor. O sırada da, e, şey içeride. Seyran içeride.
İçeride. E çünkü bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu kız çiçekten önce, yani belli bir süre, uzunca bir süre bu yalıda kalmış. Diğerlerinin de hepsi öyle. E, güvenlikler dahi öyle yani. Yalının her bir yerini karış karış biliyorlar. Doğru mu? Şimdi yok, genel olarak yani herkes her yeri, her şeyi biliyor.
Güvenliklere güvenim de sıfır. Evet.
En azından Korhanlar tarafından. Şimdi Çiçek böyle bir yere geliyor ve şey düşüncesinde, hani başına bir şey gelmeyeceğini düşüncesinde Ama senden önce oranın gizli noktalarını, girişlerini, çıkışlarını, yani sen adapte olana kadar herkes her şeyi biliyor. Seyran olmasa, başka biri olsa yine sana bunu yapabilir. Bu neden kimsenin aklına gelmiyor? Ben bunu çok merak ediyorum. Yani yine orada çiçeği tutmaya devam mı edeceğiz? Orada senden daha iyi bilen insanlar var. Daha çok şey yapan insanlar var. Belki de bir yandan böyle bir şeyi bildiği için, Seyran'ı da sonradan gördüğü için o artık saklanmasını bir yerden sonra karşısına çıkacak ve rüyaları kat be kat artacak mı? O kabusları o yüzden mi meydana geliyor diye düşünüyorum.
Bence bu fragmandaki halleri de e, bir yani normal değil geldi bana.
Yine bir şeyle. Evet yani o bir, onda da bir şey var ama yoktu ya hani.
Sonra zaten Seyran ortaya çıkıyor.
Evet.
Ee, işte hes- hesap vereceksiniz falan filan diye. Ee, yani bir Seyran kalmıştı gerçekten hani. Kurtlar Vadisi mi izliyoruz? Yalı Çapkını mı izliyoruz?
Yalı Çapkını pusu.
<laughs> Aynen, Yalı Çapkını pusu yani gerçekten.
<laughs>
Bilmiyorum.
Keyifli değil yani böyle.
Ne diyeyim ki?
Şimdi Seyran'ın eline de verdik bir tane makine. O da gitti onlara doğrulttu. E biz ne anladık bu işten? Ferit zaten öyle olmuştu. Zaten gelen Karam öyleydi mesela. Her bir güvenliğin elinde, ne bileyim İshak Bey'in adamlarında da öyleydi. Sürekli bir mafyatik, mafyatik, mafyatik şeylerin içerisinde. En son...
Bıktık. Tamam, zaten Ferit zaten bunun şeyini yapıyor.
Aynen.
Ee, ben geçen fragmanda demiştim bence işte düzelecek falan filan diye. İkinci fragmanda gördüğümüz kadarıyla ikinci fragman için çok ona yer yok ama hani geç bir sonraki bölüm için yine hala inanıyorum ki düzeleceğine.
Yok, aynen.
Ama hani Seyran'ı da mı delirtmek mi?
Mi?
Şimdi orada bir patlama sesi duyuyoruz.
Aynen.
Bu patlama sesi, onu bilemeyiz, ne zamanın patlama sesi olduğunu bilemeyiz.
Evet ama her an olabilir çünkü.
Varsayalım ki, varsayalım ki o sahnede gerçekleşmiş bir patlama sesi olsun.
<chuckles>
Ee, çiçeğe denk geldiğini düşünmekteyim. Denk gelebilir ama hani ölümcül bir şey olduğunu düşünmüyorum asla.
Olabilir.
Fakat çiçek bunu koz olarak kullanabilir.
Evet.
Ee, hani ödeştik diyebilir veya işte, e, şikayetçi olmamak için bir şeyler talep edebilir falan filan.
Olabilir. Böyle bir şey kullanabilirler.
Demek ki biz yani artık bu şeyi böyle harala gürele kapatacağız. Yani ben, ben bir iki bölüme bu konular kapanır ve hani bir şekilde artık genel hikaye toparlanır ve final olur diye düşünüyordum.
Ne diye
Fakat bu harala gürele gide-, ile gidip bir şekilde hoppala diye bir final mi geliyor diye şüpheleniyorum.
göreceğiz.
İnşallah öyle olmaz. Bir taraftan da biliyorsunuz ki her zaman <laughs> söylediğimiz bir şey var. Bu hikayenin kazananı Ayşen olacak dedik diye mi Ayşen'i Suna'ya öldürttünüz ya?
Aynen. Bunu kaç video önce söyledik.
Ya Suna sen kimsin ki?
Ne güzel alıyordu, içiyordu kahvesini, şak başına gelen.
İşte Suna, Suna yani koşarak geldi, ölüm döşeğinden kalktı. Suna maşallah hepimizden dinç bu arada yani.
Aynen. Hiçbir şey yok. Day-
<laughs> Ee, tabii Ayşen hani gördüğünü falan filan söylediği için Ayşe'nin de oradan itekledi.
<chuckles> Al yani.
Başına bir iş yani gelecek gibi hissediyorum. Çünkü hani biz burada konuştuk ya, Ayşen mutlu olacak <laughs> dedik.
Aynen.
Tamam Suna mutlu olacak be. Tamam ne olacaksa olsun artık.
Aynen. Bu hikayenin gidişi artık tamamıyla belli diye düşünüyorum.
Bıktım artık ya. Bıktım. Bıktım Suna'dan.
Günün sonunda mutlu olan Seyran olmayacak, Suna olacak ne yazık ki. Buradan bunu gerçekten anlıyoruz. Ayşe'nin başına gelenler de belli.
Ya ben vazgeçildi diye düşünmüştüm ama.
Ayşen ama yani görünen o ki de vazgeçilmiyor. Ee, ve şöyle de bir durum var. Şimdi bu zaten beraber işbirlikleri yaptığı için de muhtemelen Ayşe'nin orada rahatça kahve içebilmesinin, normal kıyafetler içerisinde olabilmesinin bir nedeni de Çiçeğin tarafında artık kalmayı tercih etmiş olması ki bu çok mantıklı. Zaten Abidin de orada olacak. Zaten bildiği de bir yalı ve oradan, e, yürümeye devam edecek diye düşünüyorum. Şimdi şeye geleceğim. Şimdi sen dedin ya işte Çiçeğin başına bir şey gelmeyecek, şey olmayacak vesaire, ben öyle olduğunu düşünüyorum falan filan diye. Peki biz bu Karam'ı getirdik başımıza. Biz bu çocuğu nasıl zapt edeceğiz?
Ama bu deliydi. <laughs> Ya işte yani Çiçek de geldiğinde inanılmaz güçlü bir kadındı biliyorsun ki şu anda hani daha ilk yani Seyran'a, Seyran Çiçeği alt ediyor yani hani bu kız normal bir kızdı.
Onda da ne olur biliyor musun? Şeyi alt ediyor aynen. Evet.
Karam da geldi böyle deliymiş gibi, çılgınmış gibi falan.
Tabii.
O da öyle fıs çıkacak yani.
Ee, gelecek ya da şöyle bir şey geldi benim aklıma. İfakat'le olan durumu vardı. Karam'ın onun başına getirdikleri vardı falan filan.
Tamam.
Çiçeğin başına bir şey gelirse Abidin'in de şahitliğinde, İfakat'in de ifade vermesiyle falan filan diye Karam'ın hapse atılabileceğini ve o kısmında öyle kapatılabileceğini falan filan düşünüyorum yani. Ha, hapse girmemek için yurt dışına kaçabilir, bir şeyler olabilir, onu öyle görebiliriz falan filan.
Ya bence Çiçeğe bir şey olmayacağı için bu süreç böyle devam edecek yani. Yani Çiçeğe bir şey olsa zaten Karam çıkar yani gider falan filan.
Ha, gider.
Ama hani Çiçeğe bir şey olmayacak veya işte bir yerden sonra ödeştik. İşte sizi şikayet etmemem için benden uzak durun.
Tamam artık daha
Şöyle böyle deyip çiçekleri uğurlayacağız mı?
böyle diyecekler.
Ama tabii bir taraftan da Abidin diyor ki çocuğumu almak için Suna'yı kaçıracağım diye böyle bir delirme anı var onun da.
Abi için kaçıracağım. Gerçekten hangi hareketi doğru?
Ya bir dur düşün.
Aynen.
Gerçekten bir dur düşün artık be. Bir taraftan da Ferit'in artık şeyi, ben kızı öptüm. Yani Ferit'in ağzından duyduk artık.
Net.
Bu konuda netiz. Orası asla hayal değil. Ee, bunu da Cengiz'e söylüyor. Çünkü birinci fragmanda e, Cengiz'le köşede oturuyorlar.
Muhtemelen.
Karşıda arabada da kendini görüyor. İkinci fragmanda da bunu söylediği yer aynı yer. Muhtemelen dönüp Cengiz'e söylüyor bunları.
Yine söylüyor.
Ee, zaten söylemiştik Halisa e, Cengiz'in bir şeyleri şey yapması için de yanında tutmuştu.
Bu yüzden şey yapmıştım.
Bir taraftan da Gülgün Suna'yı sıkıştırıyor. Vallahi Gülgün sen bu işi yaparsın.
Utandığım bir şey. Evet. Bunu da bir hemen daha dün söyledik.
Sen bu işi yaparsın kızım.
Aynen.
Daha dün gerçekten Gülgün çünkü durur durur bir işi halleder.
Mücadele
Suna'yı sıkıştırıyor. Bakalım oradan ne gelecek?
Ne gelecek?
Gülgün bunu öğrenince ne olacak? Ama doksan üçte Seyran'la Ferit konuşması göreceğimizi düşünmüyorum şu an için. Çünkü zaten tansiyon yüksek bir bölüm.
E nasıl ki denk gelecekler ki? Aynen. Yani bir o orada, ondan haberi yok. O orada, orada hiç yok.
Bir gidiyor o onun evini basıyor. <laughs> Bir gidiyor o onun evini.
Aynen. O onun evine basıyor. Yalıdan çıkmaya çalışırken tekrar biz kızı yalıya bırakıyoruz. Kimse buna dur demiyor.
mister and missus Smith oldular.
Ferit sonradan gerçekten.
Yani mister and missus Smith oldular. İyice böyle mafyatik bir duruma doğru bunlar, yani başka bir yere doğru ikili olarak <laughs> devam edebilirler yani hani bu şey içerisinde diye düşünüyorum.
Yani keşke başka bir evrende <laughs> görseydik öyle.
Aynen. Ee, işte, işte Suna'nın Gülgün'ü sıkıştırması var. Abidin'in Suna'yı kaçırma ola-, ay ama Gülgün'ün Suna'yı sıkıştırması var.
Gülgün'ün Sunay'ı sıkıştırmış.
İşte Abidin'in Suna'yı kaçırma planları var filan filan derken ama tüm bunlar yaşanırken Suna da bir yandan yalının içerisinde ya.
He. Ayşe'ni mesela yalının içerisinde gündüz gözü itekliyor.
Ya Ayşe'nin başına getirdiği. Aynen. E şimdi bir yandan da Seyran onlara silah çekmiş bir durumda.
İşte o çok karışık.
Çiçeğin başına bir şey gelecek. Ayşe'nin başına.
Hepsi aynı anda olabilir veya hani eee, bu olurken acaba Ayşen düşüyor da silah boşa mı patlıyor?
Silah patlıyor.
Yani hani herhangi bir yere patlıyor.
Korku ve sesle. Aynen, o da olabilir.
Eee, kimseye değil. O hani çiçeğin korkma şeyi mi?
Ha, o da olabilir. Ya da onu gördükler aslında onun tepkileri ama bizim duyduğumuz sesler farklı bir yerde falan diye.
He, evet. Evet, o da olabilir.
Çünkü bunların hepsinin peş peşe yaşanması bizim zaten, bakın ben bunu kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama yani inanılmaz zaten kalan şeyler vardı, düzeltilmesi gereken şeyler vardı. Daha çok yara açmamızın bence bir gerekli olduğunu düşünmüyorum yani. Çünkü bunları açmaya devam ettikçe biz iyice yani olan oldu, biten bitti. Günün sonunda biz Seyran ve Ferit'in, e, arasında olan şeylerin nasıl olacağını, devamlılığını göremiyoruz.
Nereye gideceğiz yani böyle? <laughs> Konular yok bu arada.
Hiç o konular yok. Hiç oralara uğramıyoruz. Sunamız ön planda, Abidin'imiz ön planda, Çiçeğimiz ön planda, geri kalan insanların yaptığı ve başına gelen şeyler ön planda. Biz tamamıyla orayı hiçe saydık. Ben dediğim gibi artık buradan da dönüleceğini düşünmüyorum. Dönülürse de bir şeyler böyle halının altına süpürülür. Öyle dönülür ne yazık ki. E, ve e, geriye kalan şeylerle de bu hikayenin sonunda işte Ayşen demiştik. Şu an başına gelenlere bakın. Hani Suna diyorum.
İnşallah bir şey olmamıştır Ayşen'e. Ya gerçekten kime iyi desek niye böyle bir şey oluyor?
Niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. İşte ama bu hikayenin sonunda
Bu hikaye Abidin'le Abi Ayşen gidecek de evlenecekti. Benim kafamda öyle bu arada. Kimse değiştiremez.
aynen.
Tıpkı Abidin'in İfakat'in oğlu olduğu hikayesine inandığım gibi.
Lakin oğlu olduğuna. <laughs>
Buna da böyle inanacağım ve benim için finalde öyle olacak.
Ay, aynen. Bu, bu kısımları da bu arada bizim uzun uzun konuştuğumuz, e, teorilerimizin olduğu bir videomuz var. Kanalımızdan onu bulabilirsiniz. Lütfen orayı da izleyin. Biz bu f-, sezonun artık yani finale gidilen yolda nasıl finaller beklediğimizi, neler olursa neler olur dediğimiz, e, kısımları da orada sizinle ayrı bir video olarak konuştuk. Lütfen orayı da izleyin ve beklentilerimizin nasıl olduğunu anlayın. Çünkü orada gördüğümüz şeyler ve söylediğimiz şeylerle şu an gelen fragmanlar, bizim üstüne konuştuğumuz konular neredeyse yani böyle paralel gidiyor, haberiniz olsun.
İstediğimiz değil bakın.
İstediğimiz asla değil.
İstediğimiz final bambaşka. Onun da videosu ayrı.
Gördüğümüz.
O karıştırılmasın yani.
Aynen.
Söylediğimiz şeylerin bizim isteğimizle, bizim kişisel herhangi bir e, şeyimizle alakası yok yani.
Böyle olsaydı diye. Yok.
Sadece görünen köyün kılavuzu.
Evet. Bu arada ayrıca, e, artık YouTube kanalımızın da bir Instagram hesabı var.
Kesif Sahane diye buraya koyarız. Orada da e, gerekli içeriklerimizi orada da paylaşmaya devam edeceğiz. Kısa kısa videolar halinde ya da başka şeyler halinde, duyurular halinde. Oradan da bizi takip ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz. Zaten kanalımızın, e, kanalımıza abonesinizdir diye düşünüyorum. Eğer değilseniz de şu an tam bu noktada abone olursanız çok seviniriz. Bildirimleri açarsanız da aynen.
Evet, çoğu değil.
Bildirimleri açarsanız da videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Ama öncelikle o kanala abone ol butonuna bir tıklayalım efendim lütfen. Sonra da zili açalım diye düşünüyorum. E sonrasında e, kanalımıza da ayrıca bizim kendi kişisel Instagram hesaplarımıza da e, takip ederseniz oradaki normal gündelik yaşamımıza da hakim olursunuz diye düşünüyorum.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.